Türk kamuoyunun yapması gereken, evet, hainleri tek tek yakalayacağız, cezalandıracağız. Ama bu maşayı kim kullanıyor? Bu maşayı kim devreye koyuyor? Hiç bunun adı sanı yok. Sen gideceksin, Bush'la oturacaksın, 1-1,5 saat bir arada sarma dolması olacaksın. Öyle mi? Çıkacaksın, geleceksin, onun verdiği rapora göre dağları bombalayacaksın. Daha önce gideceksin, gene sarmaş dolaş olacaksın. Sokaklara halkı dökeceksin. Bu ne perhiz ne lahana turşusu? Sen suçlu olmayacaksın. Ondan sonra o çoluk çocuk, o enayi sürüsü, onlar suçlu olacak. Asıl hain kimdir arkadaşlar? Onu söyleyeyim bana. He, kimdir? Niçin bunları konuşmuyoruz? Bir ara kamuoyu başladı. Kahrolsun PKK. Tamam, zaten kahrolmuş. Bunlar Allah vermiş belasını. Yani bunlar Allah'ın dergahından da kovulmuş. Ama o meydanda efendim bağıranlar, kahrolsun PKK diyenler yanlış diyorlar. Oynanan oyun o gün neydi? Türk'le Kürtleri karşı karşıya getirip bir iç savaşı çıkarmak. O değil miydi? Biz hatırlarsanız müdahil olduk. Yanlış yapıyorsunuz. Hayır, bazı insanların yanlış düşünceleri de olabilir. Bunlar Kürt de olmuş olabilirler. Ama bu eylemi onlar hak etmedi ki. Bunları kim teşvik ediyor? Kim tahrik ediyor? Sokağa kim döküyor? Kim organize ediyor? Ve biz hep maşayla uğraştık. Onun için de bugüne kadar sevgili arkadaşlar ne yapamadık? Bu olayların önüne geçme imkan ve fırsatını asla bulamadık. Bu kafayla da gidersek asla bulamayız.